Bir yandan da Manavgat'ta hepimizin yüzünü öne eğen, canını sıkan görüntüler ortaya çıktı. Yalan yok. Gördüm, montaj değilse tamamını atacağız partiden dedim. 2 tane muhakkik görevlendirdim, gönderdim, çalıştı. Raporları geldi. Önümüzdeki günlerde raporun gereğini yapacağız. Ama şimdi bütün Türkiye öyle bir şey öğrenecek, öyle bir şey duyacak ki bunların ne olduğuna bir kez daha hepimiz dudağımızı ısıracağız. Bu kadar da olmaz diyeceğiz. Bakın, günlerdir baklavacı var ya, baklavacı. Hani polis geliyor, aç kutuyu diyor, açıyor. Açarken eli bile titremiyor. Gayet sakin, hazırlıklı. Kimi öyle diyor, kimi böyle diyor. O baklavacı var ya, bir ay önce polis onu almış. Onu bir ay önce çevirmede kaçak içkiler ve şüpheli bir paketle %99.9 uyuşturucuyla yakalamış. Dinle. O baklavacıyı bir ay boyunca eğitmişler. O baklavacıyı oraya, peşinden de çantacıyı yollamışlar. Elimizde 32 saatlik görüntü var. Dakika dakika planlamışlar. Yani o hani dün dedim ya, Melih Gökçek'in oğlu bozuk tohum, bozuk tohum. Hani onun baklavacı var ya, bize hesabını sorduğu baklava kutusunu bir aydır planlamışlar. Peki plan ne? Baklavacıyı aldılar. Baklavacıyı aldılar. Baklavacıyı kendince itirafçı yaptılar. Manavgat'ta AK Parti ile CHP arasında 3 belediye meclis üyesi fark var. Baklavacı 4 isim söyledi, 4'ünü içeri aldılar. Ve hızla belediye meclis seçimine gidip Manavgat'ı AK Parti'ye geçirmeye çalıştılar. Tam o sırada, İçerideki belediye meclis üyeleri istifalarını, üçü istifalarını verdiler, iletildi. Onların yerine belediye meclis üyeleri yedekten geldi. AKP'nin, dinle, AKP'nin hesabı o anda tutmadı. Peki ne oldu? Savcı baklavacıyı yeniden çağırdı. Baklavacı 4 belediye meclis üyesinin daha adını verdi. Ben itirafçıyım dedi. 4'ünü de aldırdı. Yeniden AK Parti CHP'nin önüne geçti. Hemen seçim yapıp Manavgat'ı, Manavgatlı'nın AK Parti'ye vermediği Manavgat'ı alacaklar. O sırada ortaya çıktı ki belediye meclis üyelerimiz gözaltına alınırken hepsi istifa etmiş belediyeden. Yerine yedekler yeniden çağrılacak. AK Parti başvuruyor. Çağıramazsınız. Önce belediye meclisi toplanacak. Başkanı seçeceğiz. Sonra çağıracaksınız. Bu konuda bu işlemi yapan savcının eşi Manavgat İlçe Seçim Kurulu Başkanı. Biz olmaz dedik. İtiraz ettik ve itiraz Ankara'ya Yüksek Seçim Kurulu'na gitti. YSK CHP haklıdır dedi. Bugün 3'te yazıyı yolladı. Bu kumpasa karşı akşamüstü 5'e 5 kala savcının eşi Manavgat İlçe Seçim Kurulu Başkanı imzayı atmak yerine hastayım dedi, rapor aldı.